Ne oldu kız Güllü?
Hiç.
Nasıl iş kız? Kemal'i diyorum.
Ne olmuş Kemal'e?
E sanki oğlanı görünce böyle içinden ılık ılık bir şeyler akıyor. Değil mi kız?
Aman kız be Pakize.
Bana bak. Sen şimdi bu Kemal'i seviyor musun?
Ne bileyim ben. Seviyorum galiba. Gece yatağa yatınca hep aklımda o. Birlikte olsak, şimdi burada olsa sıkı sıkı sarılsam diyorum. Sonra uykum kaçıyor, ağlamak geliyor içimden.
O niyemiş?
Babamla abim Hamza yüzünden. Abim babama bile lan baba der de babam inek gibi güler. Ya ben? Su getir güllü, kahve yap güllü, gülme bu gibi güllü. Yok neredeydin, fabrikada kiminle konuştun? Kimse bana karışmasa ne güzel olurdu. Ne hakları var ki karışmaya?
Aman boş ver sen onları. Bu Kemal seni alacak mı onu deyiver bana.
O beni almazsa ben onu alırım.
Demek o seni almazsa o nasıl olacakmış?
Ben onu alırım kız. Basbayağı çıkarım yolunda keserim, çekerim bıçağı. Yürü lan. Kemal, geldin ha.
Canım. Geldim, geldim.
Benim için geldin değil mi? Benim için ölebilirsin değil mi?
Gözümü bile kırpmadan.
Ben de Kemal. Daha ne kadar gizleneceğiz böyle? Kaçır beni.
Olmaz.
Neden olmazmış?
Bilmiyormuş gibi konuşma Güllü. Yaşın küçük. Yakalanırsak ne olacak ya?
19 yaşımdayım derim. Kendim kaçtım, evleneceğiz derim.
Senin demenle olur mu hiç? Baban kapıya polisle dayanırsa nüfus kağıdına bakmayacaklar mı? Nüfusta 17 gözüküyor.
Bu domuz babamın yüzünden. Ne vardı sanki 2 yaş küçük yazdıracak?
Neyse. Bırak şimdi bunları. Paydosta beni her zamanki yerde bekle. Seni bir yere götüreceğim.
Nereye?
Sürpriz.
Ya çatlarım ben meraktan, söyle.
Sürpriz dedim ya kız. Neyse hadi çıkalım. Irgat başı pirelenmesin.